Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Şansımızı süper altından yana deniyoruz. Toplam on adet aldık, üç yüz T L. Bakalım bize geri dönüşü nasıl olacak. Böyle kartlarımızı toparlayalım. İlk kartımızdan başlayalım. Yaklaş abi. Tamam. Bir saniye. İlk kartımızın bonus kısmından başlayalım. Atnalı, yüzük ve kolye. Bonus kısmı boş. Bu kısma bakalım. iki milyon yüz yirmi yirmi bin. İkinci sıraya bakalım. üç yüz altmış bin beş yüz. Son sıraya bakalım. üç yüz. Hadi bir üç yüz daha ver. beş yüz gelir mi? Ve yirmi bin. Maalesef ilk kartımız boş. Herhangi bir ikramiye çıkartamadık. İkinci karta bakalım. Önce bu kısma bakalım. altmış, üç yüz, beş bin. İkinci sıraya bakalım. altmış, yüz yirmi, iki milyon. Son sıraya bakalım. beş yüz, bin beş yüz ve sonuncusu beş yüz. Bu kısım boş. Herhangi bir üçlü yok. Bonus kısmına bakalım. Yüzük, elmas ve taç. Bu kartımız da boş. ikide sıfır. Üçüncüye bakalım. Önce bonus kısmına bakalım. Para destesi var mı? Elmas, taç, sonuncusu kolye. Bonus kısmı boş. Bu bölüme bakalım. yüz yirmi, beş yüz, iki milyon. İkinci sıraya bakalım. yirmi bin, bin beş yüz, iki milyon. Son sıraya bakalım. yirmi bin, altmış, sonuncusu bin beş yüz. Herhangi bir ikramiye yok. üçte sıfır. Dördüncüye bakalım.
otuz, beş bin, bir daha beş bin. İkinci sıraya bakalım. bin beş yüz, bin beş yüz, otuz. Son sıraya bakalım. üç yüz, iki milyon. Sanırsam otuz verecek. Evet, üçlü otuz geldi. Bonus kısmına bakalım. Atnalı, kolye ve yüzük. Evet, bu kartımızdan amorti. Üçlü otuz, otuz T L geldi. Sırada beşinci kart. Bonus kısmına bakalım. Yüzük, taç, elmas. Bonus kısmı boş. Bu kısma bakalım. bin beş yüz, üç yüz, altmış. İkinci sıraya bakalım. yüz yirmi, yirmi bin ve yirmi bin. Son sıraya bakalım. bin beş yüz, beş bin ve beş bin. Maalesef kartımız da boş. Şimdi kadar dörtte bir, beşte bir. dördü boş. Bir tanesine sadece otuz T L. Altıncı kartın bonus kısmına bakalım. Yüzük, atnalı ve kolye. Buraya bakalım. beş bin, bin beş yüz, altmış. İkinci sıraya bakalım. iki milyon, bin beş yüz, beş yüz. Son sıraya bakalım. iki milyon, beş yüz ve beş bin. Evet, bunda da herhangi üçlü yok. Bu da boş. Yedinci karta bakalım. Bonus kısmı taç, atnalı ve elmas. Bonus kısmı boş. Bu kısma bakalım. yüz yirmi, yüz yirmi. Hadi bir yüz yirmi daha ver. iki milyon. İkinci sıraya bakalım. otuz, bin beş yüz. Evet. Üçlü yüz yirmi geldi. Son sıraya bakalım. üç yüz, üç yüz ve otuz. Evet, bu kartımızdan da yüz yirmi T L ikramiye çıkardık. Sırada yedinci kart, pardon sekizinci kart. Bonus kısmı yüzük, atnalı ve kolye. Bonus kısmı boş. Bu kısma bakalım. altmış, beş yüz, yirmi bin. İkinci sıraya bakalım. otuz, yüz yirmi, altmış. Son sıraya bakalım. otuz ve otuz. Evet, üçlü otuz da böyle geldi.
Sonuncusu da üç yüz. Evet, bu kartımızdan da otuz T L ikramiye çıkardık. Sırada dokuzuncu kart. Bonus kısmına bakalım. Daha herhangi bir para destesi gelmedi. Yüzük, atnalı, elmas. Bonus kısmı boş. Bu kısma bakalım. beş yüz, üç yüz, bin beş yüz. İkinci sıraya bakalım. beş bin, bin beş yüz, altmış. Son sıraya bakalım. yüz yirmi, beş yüz ve beş bin. Maalesef kartımız da boş. Son kartımız artık. Bakalım bununla herhangi bir ikramiye çıkarabilecek miyiz? Bonus kısmı taç. Evet, buradan bir para destesi geldi. Sonuncuya bakalım. Atnalı para destesine bakalım. Eh, altmış T L. Bu kısma bakalım bir şey var mı? altmış. Hadi bir altmış da buradan ver. Evet. altmış. bin beş yüz. İkinci sıra beş yüz. iki milyon. Evet. Üçlü altmış geldi. altmış. altmış da burada yüz yirmi. Son sıraya bakalım. üç yüz. otuz ve üç yüz. Evet. Bu kartlarımız boş. Bundan yüz yirmi T L. altmış para destesinden. altmış da burada. yüz yirmi. Bu kartımızdan da üçlü otuz, yüz elli, yüz elli, yüz yirmi de bu kartımızdan iki yüz yetmiş, otuz da bu kartımızdan üç yüz T L. Ne kar ne zarar. Bugünü böyle kapatıyoruz. En azından verdiğimiz parayı çıkardık. üç yüz T L ile kapatıyoruz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.